Teşekkürler.
Harika. Merhabalar, merhabalar. Selamlar. Selamlar. Yakışıklı, ne haber? Nasılsın? İlk önce tarhana bu ilin sembolü. Gastronomi anlamında, yiyecek anlamında. Hatırlarsınız, pandemi zamanında ana haberler bülteninde mavi bir harita çıkardı. Bu harita bazen sarı, bazen kırmızı renge döndü. Ama son mavi kalan il Uşak'tı. İşte biz pandemi zamanında bu dayanıklılığı, bu antibiyotiği yani tarhanayı içtiğimizden, yediğimizden dolayı Uşak ili en dayanıklı il olaraktan, mavi olaraktan kaldı. Bu sebepten dolayı da biz tarhanayı yıllardır analarımızdan, daha büyük annelerimizden, ne diyeyim, ebelerimizden, anneannelerimizden, bütün büyüklerimizden kalan bu tarhanamızı ulusal bazda tanıtmak adına kesinlikle gerekeni yapmak, bir işlem yapmamız gerekiyordu. Biz de Hollanda'da bulunan bu Guinness Rekorlar kitabına giren 26.600 litrelik bir kapta en büyük çorba ünvanını Uşak tarhana ile birlikte 30.292 litreyle kazandırdık. Ve de Guinness'te yerini aldı.
Ama amaç ne? Bir tarhanayı tanıtmaktı muhakkak ama en önemlisi Uşak'ı tanıtmaktı. Uşak'ı tanıttık, Uşak'ı tanıtmaya devam ediyoruz. Uşak Ege'nin tam orta yerinde bir ildir. Artık nerelisin dediğinizde, Uşaklıyım dediğinizde nerede Uşak, Karadeniz'de mi lafını duymak istemiyoruz. Bu sebepten dolayı da Uşak'ı tanıtmak adına biz çabalarımızı harfiyen devam ettiriyoruz. Yarın da atasporumuz olan aynı şekilde yıllardır devam ettirdiğimiz ciritle alakalı cirit müsabakamız yapılacaktır. Bunun yanında ikinci büyük atasporumuz olan yağlı güreşlerimiz de epeyden beri yapılmayan, Uşak'ta uygulanmayan, yapılmayan bu yağlı güreş turnuvamızda altın kemerli güreşçi arkadaşlarımızın da bu Uşak'a gelmesiyle birlikte geldiler şu anda. Yarın itibariyle ilkini düzenleyeceğimiz Karaağaç yağlı güreşleri de yarın itibariyle başlayacak. Uşak'ı tanıtmaya kısacası devam ediyoruz. Tüm siyasi parti il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, sayın belediye başkanlarımız, sayın belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, il genel meclisi grup başkanımız, sayın garnizon komutanımız, çevre ilçelerden gelen belediye başkanlarımız, il milli eğitimimizi temsil eden sayın müdürlerimiz, ilimizin çok değerli protokolleri, ticaret odası, sayın muhtarlarımız, sayamadığımız varsa da kusura bakmayın ne olur. Hepinizi tek tek en içten duygularımla, saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün festivalimizin ilk günü. Bugün gayet sakin geçer biliyorum. Sadece protokol konuşmalarımızla birlikte bugün açılışı yapıyoruz. Ben ilk önce şu ana kadar emeği geçen ve de bundan sonraki kalan iki yoğun günde emeği geçecek olan tüm çalışma arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi belirtiyorum. Tabii biz geçen yıl 3 dönem milletvekilliğinden sonra belediye başkanı olarak seçildiğimizde amacımız Uşak'ı daha fazla tanıtmak olduğunu belirtmiştik. Çünkü Uşak bizim Ege bölgesinin en önde gelen Tarihin dokusuya sahip olan, tanınmasaya ihtiyaç olan bir il olduğunu hepimiz bilinci içerisindeydik. Sayın Valim, siz yeni geldiniz. Bu, özellikle diğer ilçelerden gelen, yeni gelen arkadaşlarımıza da bunu anlatmak isterim. Protokoldeki diğer arkadaşlarımız bu konuyu gayet iyi biliyor. Biz herhangi bir ile gittiğimizde nerelisiniz dediğinde biz Uşaklıyız dediğimiz cevabımızı verdiğimizde şöyle cevap alırdık Sayın Valim. Uşak nerede? Karadeniz'de mi diye. İşte bu bizim içimizde uhde kaldı. Onun için bu uhdeyi, bu tanınmazlığı bitirmek adına, tanıtmak adına Uşağımızın kültürünü, gastronomisini, yerini, kendisini, tarih olaraktan çok eski, milattan önce 2400 yıllarına kadar Frigyalıların, Lidyalıların yaşadığı Blandus tarihi kentinden dünyanın en uzun ikinci kanyonlarına sahip olan Uşak'ın, parayı bulan Lidyalıların yaşadığı, Kral Yolu dediğimiz Frigyalıların geçişi, yani Karallı ilçemizde bulunan Cılandıras Köprümüze kadar, Sivaslı ilçemizde bulunan Sebaste Tarihi Kenti'ne kadar, Banazlı ilçemizde bulunan Akmonya'ya kadar saymakla bitiremediğimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ordular ilk hedefiniz Akdeniz dediği, o işareti verdiği, Yunan komutan Trikopis'i yakaladığı bir memlekettesiniz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İşte bizim işimiz, gücümüz Uşak. Bizim sevdamız Uşak. Biz Uşak'ı sevdalı bir insan olaraktan Uşak'ı tanıtmaya devam edeceğiz. Bu anlamda da çalışmaya hızlı bir şekilde tüm ekip arkadaşlarım da çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü Uşak gerçekten yaşanılabilir bir kent. Burada buraya gelen devlet memuru olan, güvenlik görevlisi olan, polis olan, emniyet müdürü olan veya buna benzer herhangi bir kurumda devlet memuru olaraktan gelen, emekli olan bir kişinin tekrar gelip kendi memleketine gitmediği, burayı memleket olarak bilinen, bildiği bir memlekettesiniz şu an. Tekrar Uşak'ı tanıtmak adına bütün çabamızı sarf ediyoruz. Şimdi gelelim tarhana ile alakalı. Tarhana, hatırlarsınız, bütün hemşerilerim gayet iyi biliyor. Pandemi zamanında ana haber bülteninde harita vardı. Haritada belirli bölgeler sarı, belirli bölgeler kırmızı, belirli bölgelerde maviydi. Ama sonuna kadar mavi kalan tek il kaldı, o da Uşak'tı. Peki neden? Bunu hepimiz iyi biliyoruz ki bu bir tarhananın sayesinde oldu, o antibiyotiğin sayesinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Buradan tarhanayı tanıtmak adına bizler emek veriyoruz ama biz bu bayrağı kesinlikle daha iyi ileriye taşımak için aldık. Mustafa abim gibi tarhanayı üreten, 55 yıldır bu işe emek veren tarhana üreticilerimiz de buradan Kesinlikle yok sayamayız. Onların sayesinde biz de tarhanayı tanıtmaya devam ediyoruz diyorum. Sözün kısası biz Uşak sevdalıyız. Uşak'ı tanıtmak adına, memleketimizi daha iyi bir yerlere getirmek adına hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte. Ben bütün protokol üyelerimize, buraya gelen, temsil eden tüm arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Tarhana Festivalimiz, ikinci Tarhana Festivalimiz hayırlı olsun diyorum. Yarın bir ilki daha gerçekleştiriyoruz. Atasporumuz var bizim biliyorsunuz, 2 adet. 2 tane atasporumuz var. Birincisi gerçekten en doğru yerde bulunan, temsil ettiğimiz, temsil edilen 35 tane spor kulübümüz var. Atlı cirit kulübümüz, cirit sporumuzdur. İkincisi ise güreştir. Güreşi de yarın ilkini, yani Karaağaç güreş müsabakalarını yarın da burada başlatıyoruz. Buraya gelen, birazdan da daha gelmeye devam eden altın kemerli 4 tane güreşçimiz geliyor. 16 tane baş pehlivanımız geliyor. 16 tane başaltı pehlivanımız ve de yaklaşık 100'ün üzerinde diğer dallardaki güreşçilerimiz de geliyor. Biz buradan emeği geçen tüm güreşçi arkadaşlarımıza, federasyonumuza ve de Uşak'taki güreş severlerimize, Uşak'a gelen tüm güreş severlere de hoş geldiniz diyorum. İkinci Tarhana Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ege bölgesinin en küçük coğrafyasında yaşayan bir Uşaklı grubuz, Uşaklıyız. Birkaç gün önce internette yine gezinirken bir arkadaşımız vatandaşa soruyor, Uşak nerede? Takribi olarak 40'ın üzerinde insana sordu. Ege bölge ve sorunun devamı vardı. Komşuları kimlerdir diye. 40'ın üzerinde kişiye soruldu. Bir tane doğru cevap veren olmadı. Sadece bir kişi dedi ki İzmir'e yakın dedi. İzmir'e çok yakın dedi. Şimdi değerli dostlar, belediye başkanımız çok yoğun bir tempo içerisinde, gerçekten büyük bir tempo içerisinde, kendisini kutluyorum. Bizler elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bakın, İl Genel Meclis Başkanlığı'na seçildikten sonra grubumuzla beraber, biraz önce başkanım saydı, Cılandras, 2. Kanyon, diğer tüm turistik yerler, tümü için kararlar alındı. Blandus için alındı, Sebaste için alındı, Akmonya için alındı, alınmaya devam ediyor. Çünkü bizim görev süremizin sonunda Uşak'ı Türkiye'nin ender illerinden, tanınan illerinden biri haline getirmek gibi bir görevimiz var.
Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sayın Valim, Belediye Başkanım, misafir belediye başkanlarımız, il ilçe yönetici arkadaşlarım ve sevgili Uşaklı hemşerilerim, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet, Tarhana Festivali'nin ikincisi düzenleniyor bu sene. Seçim çalışmalarına hazırlanırken Özkan Başkan'la en çok bu Uşak'ın tanıtımı üzerine kafa yorduk. Uşak'ı nasıl tanıtabiliriz? Başkanım anlattı gerçi Türkiye'de Uşak'ın nasıl tanındığını. Ne yazık ki Uşak bu durumdaydı ama artık öyle olmayacak. Makus talihini yenecek inşallah. Bütün Türkiye tanıyacak. Sadece tarhana değil. Uşak her yönüyle tanıtılması gereken bir şehir. Ama ne yazık ki Özkan Başkan'ın dediği için ben tekrarlamıyorum. Tarihi yerleriyle, Cumhuriyete kattığı değerlerle çok önemli bir şehir. Bunu da inşallah bize nasip olacak. Uşak Belediyesi sadece sosyal projeler anlamında, sadece tanıtım anlamında değil, sosyal projeler anlamında da çok güzel şeyler yapacak. İnşallah vaat edilen her şey yerine getirilecek. Ama tabii ki ne kadar zorluk içinde çalıştığını bütün belediyelerimizin, Cumhuriyet Halk Partisi bütün belediyelerinin ne kadar zorluk ve sıkıntı içinde çalıştığının hepimiz farkındayız. Bunlara rağmen hiçbir şeyden geri kalmadan planlanan her şeyi yerine getirdikleri için de başta Uşak Belediye Başkanımız Özkan Başkan olmak üzere bütün belediye başkanlarıma emekleri için teşekkür ediyorum. Şu anda görevini yapamayan belediye başkanlarıma da en kısa sürede görevlerinin başına gelerek ülkemize, yaşadıkları şehre en iyi hizmeti vermelerini diliyorum.
Belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin il başkanları, il genel meclisi başkanımız, İl Jandarma Alay Komutan Vekilimiz ve ismini tek tek sayamadığım Uşak protokolümüzün değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensupları, belediye başkanımız bahsetti. Ben göreve başlayalı henüz ikinci hafta, 10. günüm bugün. Fakat Tarhana'nın başkenti Uşak'ta görev yapmak benim için çok büyük bir mutluluk, şeref ve onur. Konuşmamın başında Valimiz Doktor Naci Aktaş Bey'in selam ve muhabbetlerinizi hepinize iletiyorum. Arkadaşlar ben kendim Muğla Ortacalıyım. Köyceğiz Dalyan. Afyonkarahisar'dan buraya atandım.
Tarhana benim için sadece bir çorba değil. Herhalde hepimiz için öyledir. Yani tarhana benim için ilaç gibi bir gıda, besin, fermente bir gıda. Bütün tıp otoritelerinin, sağlık camiasının üzerinde birleştiği, hemfikir olduğu, son yıllarda üzerine basa basa söylediği, sağlığımız için vazgeçilmez bağırsak florasının en iyi ilacı, en iyi besini. Tarhana benim için çok özel bir şey arkadaşlar. Çocuklarım bana çok takılır. Yani tarhana içmeleri konusunda çocukluğumdan beri çok bastırıyorum evde. Ben yaz kış tarhana içebilen bir insanım. Böyle giderse tarihteki ismimiz de Tarhana Ali olarak geçecek. Çünkü Tarhana Osman diye, namı diğer Tarhana Osman olmuş. Profesör Doktor Nuri, ismini yanlış söylemek istemiyorum. Profesör Doktor Osman Nuri Koçtürk, benim çok saygı duyduğum, her platformda anlattığım, 1918 doğumlu, 94'te rahmete kavuşmuş veteriner hekim, biyokimyacı, beslenme uzmanı ve müthiş bir insan. Sadece tarhana değil, geleneksel beslenme konusunda müthiş bir savaş vermiş, çok saygı duyduğum bir insan. Onu da rahmetle buradan anıyorum. Yani Tarhana Festivali'nde Tarhana Osman'ı anmadan geçmek olmaz. Gerçekten protein değerleriyle, karbonhidratıyla, vitaminiyle komple bir besin tarhana. Onun için böyle bir festivalde olmak, şunu çok iddialı bir şekilde söylüyorum. Benim için hayatımın en değerli festivali bu. Çok anlamlı bir festival. Bunu yürekten söylüyorum. Yani inandığım bir şey. Ben inandığım hiçbir şey söylemedim hayatımda. Tarhana benim için çok farklı bir şey arkadaşlar. Böyle bir festivalde bulunmak çok büyük bir onur, şeref. Vilayetler bazında da herhalde tek yapan vilayet Uşak. Onun için bu festivali yapan, emeği geçen, sürdürenlere şimdiden kutluyorum. İnşallah devamı artarak, gelişerek olur. Sadece ulusal boyutta değil, uluslararası boyutta da olur. Aramızda gurbetçi hemşerilerimiz var. Ben Kapıkule'de 3 yıl mülki idare amirliği yaptım. Gurbetçilerimizle çok büyük iyi bir iletişimimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Gurbetçilerimiz de inşallah bunu yurt dışında da yayarlar. Tarhana sadece bir besin değil arkadaşlar. Yani tarhana sağlıklı nesilleri oluşturmada sadece bedensel ve ruhsal olarak değil, yani sağlıklı bir nesil oluşturabilirsek biz, devletimizin sosyal güvenlik harcamaları da düşer diye düşünüyorum ben. Bu çok önemli bir şey.
Evet, güçlü alkışlarla festivalimizin resmi açılışı gerçekleşiyor.
Ve böylece ikinci Uluslararası Uşak Tarhana Festivali resmen başlamıştır.
İslam'da oğlu Haydefem'de derler beni adıma 500 atlı gelemiyor Haydefem'de yanıma. 500 atlı gelemiyor Haydefem'de yanıma.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Evet, bu güzel kare için güçlü bir alkış alabilir miyiz? Harikasınız. Tabii ki de bir hatıra fotoğrafı çektirelim.
Ver belini salla, bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. İki kol.
Gün doğmuş yüzü güzel, sana yandım dal boylum. Gün doğmuş yüzü güzel, sana yandım dal boylum.
Senden sana bu şöhretler yukarı.
İşler gidiyor tıkırında.
E tabi
Ali Bey buyurun.
Uşağa gelip de bu kilimi almazsan olmaz. Onun için uşağın tarhanası da var, kilimi de var. Buyur Hasan.
Onu diyecektim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Baba bir şey söyle, onu diyecektim. Ha, bu kadar mı?
Var var, geniş var. Sembol burada, sembol. Vallahi gözünü doymuyor, görüyor musunuz? Bu da bizim Blandus tarihi kentimiz.
Çok iyi bilirim.
Aynen. Hadi ben seni sahneye bırakıyorum, vatandaşlarımız bekliyor.
Cezayir'in harmanları.